Yurt dışı kanalında ikizlerim böyle bir düğün geçiriyordu. O kapağı o. Çok güzel duruyor ama. Üstünden atlarken kameraya bakmış. Bir de böyle durmuş. Kameraya bakmış. İkisi birlikte böyle çok güzel duruyordu.
İkisinde bir gün mü demişler?
E, hayır öyle bir şey kanka. Çok, böyle üstüne atlarken.
One day with my twin brother mı?
Böyle atlarken kanka. Acayip güzel duruyor.
Ha, one day with my twin brother mı?
Ya ne bileyim bir sus ya. Güzel duruyor yani bayağı. O. Kapakta o.
Kanka biraz sen bir şey söyleyeyim bazen.
Girişte de, girişte de şöyle yapalım.
Bazen.
Adı neydi onun? Çağatay. Girişte de ikimiz de yatalım şurada. Hani baştan ya bir günümüze baştan hepinize merhaba arkadaşlar diye beraber kalkalım böyle girelim. Anladın mı? Kalkarak girelim.
Kanka sen bazen saçma düşünceler şey yapıyorsun abi. Tamam okey, her şey okey de. İkisine bir gün düşünüyorum ben. İkisine bir gün nasıl olacak?
Evet.
Nasıl olabilir ikisine bir gün?
Nasıl olur kanka?
Baya ne ne yani neyini çekeceğiz ki ikisine bir günü? Güzelce şey yapmıyorsun. Şunu yap diyorum ben sana, almıyorsun onu.
Yo sabahtan beri beş tane çekerse
Sana gerçek edersin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Hicazi. Bugün Emre'yi kışkırtıyoruz. Video çekiyoruz sanıyor ama çekmiyoruz.
anca bok düşüyor.
Onu kışkırtıyoruz.
Kanka.
Bok çekiyor.
Ya gel ya öf. Ne bakıyorsun Hicazi'ye?
Beş tane.
Kanka Hicazi nerede şimdi?
Ne bileyim içeride şeyde mutfak.
Al da gel Hicazi ya.
Kanka çekmeyeceğim ben ya ikisini bir gün bir. Her her video böyle ama. Tinder çekelim diyoruz hani şeyi Tinder'dan yapma. Ne olur? Geri zekalı. Şey yapalım bak ben bile derim. Adı neydi onun? Benim sevgilim var beni düşün. Sevgilimle gelin basın. Sevgilisi yok bir şey yok. Tinder'dan numara çeksek ne olacak?
Hicazi. Bir şey çekecek bir şey bulalım kanka bak ben akşam yemeğe gideceğim babamla. Akşam ben yemeğe gideceğim babamla.
İkisinde bir gün çekelim.
Kanka bilmiyorum bak bir Emre ile gelin konuşun o zaman. Bulalım bir şey.
Yani hem kendi diyor vlog çekelim diye.
Ben akşam yemeğe gideceğim çünkü yani.
Tamam ki ikisinde bir gün çekelim. Aç yine bu zıplama şeyini, fotoğrafını çekelim.
Saat bir buçuk.
Oğlum sen kendin demiyor musun ikizimle vlog çekelim diye ama.
Tamam ikisinde bir gün işte. Emre.
Kendin demiyor mu oğlum vlog çekelim ondan sonra çekmeyelim de. Oğlum bu çocuğun kafası gidik ama. Zekalı mal olma.
Tamam ben diyorum ki ikisinde bir gün çekelim diye ama kanka bir şey söylüyorum. Senin söylediğin şeyler salakça.
Oğlum neyi salakça?
Kanka garip garip şeyler üretiyorsun. Fikirler üretiyorsun.
Ama bak fotoğrafı ikizlerin videosunda gördüm. Şöyle duruyor. Bir böyle zıplıyor amına koyayım. Salağı. Kendi dedi ha yirmi dört saat video vlog çekelim diye. Tinder'dan seni düşürelim diyoruz. <laughs> Ona düşürtmüyor.
Ya Tinder'dan ben niye düşeyim bir tane kıza? Ben onu anlamıyorum.
E çünkü sen düşersin <laughs> yani.
Düşmezse şerefsiz.
Ben Tinder'dan niye düşeyim?
Hayır benim sevgilim var ben diyorum. Benim sevgilim var ben diyorum yapalım diye. Hani benim basın, Selen'le gelin basın. Hani ben ona razıyım. Lan Tinder'dan seni bir şey yapacaktım. Papatya resmi, kahve, Türk kahvesi yanına.
Ya bu eski var yoluna süper like atıyor ama.
<laughs> Kanka yemin ederim ne yapacaktım biliyor musun? Türk kahvesi, lokum şeyi koyacaktım. Adı neydi onun fotoğrafı? Bunu düşürecektim. Seni uzaktan gelip çekecektim.
Aptal gibi ona kabul etmiyorum. Gidiyorum babama sağa sola bağırıyor. Hani kapak fotoğrafını yirmi dört saat bulalım çekelim. Ya onu çekmem diyor. İyi tamam çekmem. Ondan sonra yirmi dört saat çekelim dedin.
Kanka yirmi dört saat şey çekelim ama fotoğrafı salakça. Üst üste ata, üst üste atlarken ne, neden oluyor?
Kanka orospu çocuğum her... Bak sinirden gülüyor mu? Sinirlenecek takatım kalmadı ama. Her videodan önce böyle. Bak, kapak fotoğrafını buldum diyor. yirmi dört kere bir saat yirmi dört saat yaşadık. Kendisi söylüyor. Gelmiş buraya ondan sonra bana kalkıyor konuşuyor. Baba açısını çekerim amına. Yardım kafası. Siktim insan. Her videodan önce onu mu çekeceğim amına koyayım? Hicazi.
Ne var?
Ne yapıyor?
Oturuyor.
Gel hadi de düşünelim ya. Hico.
Efendim?
Hadi gel vallahi düşünelim ya.
Tam düşüyor işte. Kanka hiç önce deme ya. Hiç prodüksiyon yapmıyorsun, konuşma ya.
Bağımdan özür dile. Ne yapmıyorum lan? Sabahtan beri ben yapmadım mı şey prodüksiyonlarını? Kasnak atma prodüksiyonlarını.
Hepsi babam hazırlıyor.
Oğlum hepsini... Oğlum neyi baban hazırlıyor? Ben yapıyorum diye sabahtan beri sürekli.
Hiçbirini sen hazırlamıyorsun. Hiçbirini sen hazırlamıyorsun.
Git vallahi babamdan özür dile kanka, yemin ederim.
Hocam sen hiçbir, hiçbir prodüksiyon hiçbirini çıkarsan, hiçbir prodüksiyon hiçbirini hazırlamıyorsun kardeşim sen.
Git özür dile.
Onu yapmam, bunu hafta, şunu kefte, bunu tafta. Güya bu hafta o prodüksiyon hazırdı amına.
Hangi hafta?
Konuşma.
Oğlum bu hafta şirket kuracağım dedim ya.
Konuşma. Konuşma abi, her şey bir bahanen oluyor, bir konuşma ya.
Bu hafta şirket kuracağım demedim mi? Söylesene Çağatay.
Kurdun mu?
Kurdun mu?
Gerizekalı mal oğlum. Annem demiyor mu kurma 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 diye.
Kurdun mu? Kurdun mu? Kurdun mu? Kurmadım, bitti.
Her videonun... Abi bir insan her videonun önce böyle olur ya.
Kurdun mu? Kurdun mu? Bitti. Prodüksiyonun hiçbirini sen yapmıyorsun. Bir kere babamla sanayiye gittin o kadar.
Hı hı. Hı hı. Çağatay'la nereye gittik? Hı hı. Aynen kankim. Deli fitil oluyor böyle deyince. Aynen kankim.
Hiç sikimde değil. Kendi salak. Allah belanı versin, edit, edit, editleyeceğim sonra eğer editlersem var ya en adi vallahi billahi editlemeyeceğim.
A K K K K K P S V P S V. Fabrika ayarlarına döner ya bir makina. Her şey böyle bozulunca edince. Her videonun önce bir insan fabrika ayarına mı döner ya?
Kanka sen her videodan önce diyorsun sonra editleyeceğim sonra sonra aha editleyeceğim. Vallahi billahi editlemeyeceğim. Yemin ederim ki editlemeyeceğim.
Salak herif.
Vallahi billahi editlemeyeceğim.
Mal herif.
Görürsün vallahi billahi editlemeyeceğim.
Bir adam kışkırtma videosunun içinde kendi kışkırıp videoyu mu kapatır ya? <laughs> Böyle iş mi olur ya?
Vallahi editlemeyeceğim. Yemin ederim editlemeyeceğim.
Kışkırtma videosu çekiyor. E devam et. Yok bildin, ettin. Lan haberim yok. Kendin gülüyorsun. Flash T V'ye kamerayı koysa senden daha iyi oynayacak lan.
Editlemeyeceğim. Sen prodüksiyon yapmadığın sürece ben de hiçbir videoyu editlemeyeceğim.
Ya ağlama ya. Ya of.
Ben böyle basit videolar çekmeyeceğim.
otuz videomuz var. otuzun videosunun kaçını prodüksiyonu yaptık ya.
Sabunları bile baban aldı amına koyayım.
Hı hı, hı.
Hiç iyi uğraşmayacağım. Vallahi sabunları bile baban aldı.
Aynen kankim.
Gideceksin muşambaları, ondan sonra deniz yatağını, simidi her şeyi alacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Hazır icazı arabada diyeceksin, gidip çekeceğiz.
Aynen kankim.
Ben de edit yapacağım.
Onu çek.
Edit yapacak değil.
İyi oldu kanka. Vlog'u da kaygan muşambanın üstünde çekeriz. <laughs> Her video <laughs> her video kaygan muşamba. Aynen kanka. Vlog kaygan muşamba. Kayma kaygan muşamba. Futbol oynadık kaygan muşamba. Televizyon izledik kaygan muşamba. Valorant oynadık izle kaygan muşambada adam vurduk. yirmi dört kilo almazsam sıcak şey içme cezalı. <laughs>
Şarj aleti var mı?
Var. Benim şeyin altında. Bilgisayarın altında. Bilgisayarın Çağatay almaya gidiyorum diyorum. Tamam mı?
Hı.
Video çekelim. Hani video çekeceğiz sonuçta belli yani. Bir de kendi dedi yirmi dört saat çekelim diye, tamam mı? Günümüzü, ikizin gün. Ben Valorant'a giriyorum getirdim. Lan oğlum da bir hazırlan değil mi? Bir, bir hazırlan, bir giyin. Adam bana kışkırtma çekiyor. Kendi kışkırtma çekiyor, bana kızıyor amına koyayım. Şey kapatıyor videoyu. Geri zekalı. Harbi bak akli denge sorunun var ha senin.
Ya kanka boşa ağlama ya.
Yemin ederim akli denge sorunun var.
Ağlama abi ağlama. Prodüksiyon yapmadığın hiçbir video editlemeyeceğim. Ağlama.
Kanka valla ben Valorant'a girdim, video videoda çekmiyorum valla çekmem ben Valorant'a gidiyorum sikime benim arkadaşlar.
Ağlama.
Çekmiyorum. Bana ne? Hatta gel seni de bırakayım Çağatay. Ya valla bırakayım seni de. Ya kanka girme vallahi.
Yapma gireceğim abi yapma.
Vallahi girme kanka vallahi.
Yapma yapma. Bir kere de basarsan vallahi kızarım yapma.
Vallahi girme kanka. Yemin ederim. Kanka çekelim ya.
Yapma hayır yapma.
Vallahi girme kanka. Bir saatimiz kaybolacak. Girme ya.
Kanka ben sana söyleyeyim.
Vallahi bir saatimiz kaybolacak.
Prodüksiyon yapmadığım hiçbir şey ben çekmeyeceğim.
Tamam dur dur.
Editlemeyeceğim.
Kapat ya. Rekabetçi mi girdin?
Hayır.
Kanka vallahi çık vallahi bak.
Çıkma hayır çıkma çıkma hayır çıkma çıkmayacaksın hayır çıkma.
Çıkalım yemin ederim çık kanka. Ya vallahi çık.
Çıkma bak çıkma çıkma. Bak oradan çekiyor şey yapıyor biliyorum bir çıkma hayır. Hayır git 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 elleme elleme.
Kanka vallahi çık. Girme girme. Bir dakika ceza verecek.
Abi ben senin hiçbir editini yapmayacağım. O hiçbirini yapmayacağım git.
Ceza verecek. Ya bir dakika ceza verecek kanka kapat ya.
Hayır. Hayır.
Kanka vallahi bak bir dakika ceza verecek kapat.
Hayır editlemeyeceğim. Hayır <laughs> yapma yapma hayır. Hayır. Hayır.
Bir dakika ceza verecek kanka bir şey olmaz. Ne olacak?
Kanka vallahi ben de o zaman Dota giriyorum. Senin bir dakika.
<laughs>
Ne yaptın? Niye kapattın?
Kanka bir dakika ceza verecek bir şey yok.
<laughs> Şerefsiz misin Emre? Ya bak.
Kanka bir insan, bir insan, bir insan, bir insan çıldırırken bak ne oldu?
<laughs> Bak.
Bana gelmiş şey yapıyor değil mi? Kamera şakası yapacak, öcünü alacak güya. Bir insan bir videoda nasıl kendisi kızar birader? E nasıl döner? Gelmiş buraya bana sabahtan beri böyle konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Haberin oldu. Gülüyorsun, küfür ediyorsun. Üç dakika bir. Lan zaten kışkıran insan küfür eder. Haksız mıyım?
Hayır bak bir şey söyleyeceğim. Geri zekalı bak beni dinle.
Kışkıran insan küfür eder.
Ama
Numara mı çekiyor?
Bir dinle bak şimdi, akıl var mantık var.
Senin prodüksiyon yapmadığın hiçbir videoyu ben çekmeyeceğim. İzleniyor, izlenmiyor. Ona bir şey söylemem. İzleniyor eyvallah. Tüm videolarım izleniyor ama kanka boş video istemiyorum. Anladın mı ben? Boş video istemiyorum.
Nesi var?
E bana doğru çekerken kendin boşa döndün. He?
Güzelce video editleyeceksen edit, ay editleyeceksen editle diyorum. Editlerim ama güzelce bir şey çekeceksin.
Su tükürme.
<laughs>
Onu yapma kör. Yanıyor oğlum, vücudum yanıyor. Vücudum yanıyor. Vücudum yanıyor onlar. Gerizekalı aptal. Hadi çıkın da kahve içmedim. Öf. Video çek, ay video çekmeye gidelim. Şey yapalım. <laughs> Video çek. Kanka bu var ya. Ya bak şimdi bak izle. Olayı anlatıyorum. Şurada yatıyorum. Açmış şuraya. Çağatay sen de varsın işin içinde. Benim haberim yok. Açmışsın şuraya beni kışkırtmaya. Şey balkona çıktım bir su için bir hava alayım diye. Babam geldi, babama bağırıyor. Çıldırdı. Babama kızdı. Zaten ilk vukuat. İkincisi geldi buraya, kendi konuşurken bana kendi sinirlendi, kendi bağırarak küfür etti. Kamerayı kapattı, kendi içeri gitti. Şimdi geliyoruz, ben kışkırtıyorum, yine kendi kışkırılıyor. Yani ölç alacakken yine terse dönüyor. Bu çocuğun harbi akıl sağlığında sorununda bir problem var ha. Harbi yemin ederim. Sen psikoloğa falan gözük kanka, haberin olsun yani. Bak hiç iyi gözükmüyor.
Yapma be! Yapma yapma yapma!
Ay bir de ne diyor? Bana ne diyor? <laughs> Bana ne diyor kanka?
Ne yapayım?
<laughs> Ay bana Çağatay bana ne diyor? Flash T V senden daha iyi oynar.
Çağatay baban aradı ha.
Ne?
Baban aradı.
Ne diye?
Ne bileyim canım, Allah Allah, aradı, açmadı telefonu.
Şifreyi de bulamadım.
Tamam çekme artık kanka, bitti. Bitti bak, bitti. Prodüksiyon bitti. Bak bitti. Ne oldu? Video bitti, cut out. Aa, boynum ağrıyor, boynum ağrıyor.
Bir L S yap, bir L S yap kanka.
Boynum ağrıyor.
Bir kündeye getir bak.
Gündeye de getiremiyorum. Güçsüz.
I'm John Cena.
altı yüz on dokuz çek kanka.
Tamam kanka bırak. Ne yapıyorsun gerizekalı? Boynum mu lan?
Sen kendine çekti.
Oha! Büyük Van Damme. Van Damme.
Çekmedi, çekmedi, bilerek çekmedi.
Oğlum bunda güç yok lan.
Harbi güçlüymüş lan.
Oğlum ben ben hiç dayak yemedim hayatımda. <laughs> Donu düşüyor hü diye. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu Hicazi Salağı'nda bir her beğeni bir tokat. Haberiniz olsun. Her beğeni bir tokat.